T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. İlker Doğan'ın yazdığı Adalet Cinayeti başlıklı yazısını dinliyorsunuz. A K P Türkiye'sinde ölüm oruçlarına bağlı ölümlere önceki gece yarısı ikincisi eklendi. Grup yorum üyesi Helin Bölek'in ardından Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edilmesine ilişkin davada tutuklu yargılanan Mustafa Koçak da adil yargılama talebiyle başlattığı ölüm orucunun iki yüz doksan yedinci gününde hayatını kaybetti. Koçak, Savcı Kiraz'ın öldürülmesi olayında silah ve yer temin etmekle suçlanıyordu. Avukatı Ezgi Çakır'ın açıklamalarına göre dosyada söz konusu suçlamayla ilgili tek bir maddi delil bile yoktu. Mahkeme sadece Cavit Yılmaz isimli gizli tanığın ifadelerine dayanarak Koçak'a müebbet hapis cezası vermişti. Ancak gizli tanık Yılmaz daha sonra Almanya'dan gönderdiği mektubunda söz konusu ifadeleri baskı ve işkence altında verdiğini açıkladı. Mustafa Koçak ve avukatı tanığın yeniden dinlenmesini istedi fakat mahkeme söz konusu talebi reddetti. Ve yirmi sekiz yaşındaki bir genç adil yargılanma isteğiyle başlattığı ölüm orucu sonucu hayatını kaybetti. Bugüne kadar Helin Bölek, Mustafa Koçak ve bir başka grup yorum üyesi İbrahim Gökçek'in yaşaması için yapılan hiçbir çağrı iktidar tarafından dikkate alınmadı. Helin'in özgürce türküler söylemesi ya da Mustafa'nın adaletle yargılanması için muhalefet de neredeyse hiçbir şey yapmadı. Türkiye'de daha önce de açlık grevleri olmuş, ölüm oruçlarına başlanmış ancak hiçbir iktidar adalet taleplerine bu kadar kulaklarını tıkamamıştı. Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edilmesine ilişkin davada müebbet hapis cezasına çarptırılan Mustafa Koçak da tıpkı üç Nisan'da hayatını kaybeden Helin Bölek gibi ölüm orucunda hayatını kaybetti. Mustafa Koçak henüz yirmi sekiz yaşındaydı. Tek bir talebi vardı: adil yargılanma. üç Temmuz iki bin on dokuzda başlattığı açlık grevini bir Ekim'de ölüm orucuna çevirdi. iki yüz doksan yedi gündür ölüm orucundaydı. yirmi dokuz kiloya düşmüştü. Konuşmakta bile güçlük çekiyordu. İktidar temsilcileri bütün bunları bildikleri halde adil yargılanma talebini duymazdan geldi. yirmi üç Nisan'da telefon görüşü vardı ailesiyle. Yaptığı görüşme sosyal medyada yayınlandı. Nasıl olduğunu soran ablasına "Çok kötüyüm artık" diyordu. Ayaklarım kıpkırmızı oldu. Kan topladı. Tüm vücudum şişti. Karnım falan hep şişti. İki gündür nefes alamıyorum artık. Fazla vaktim kalmadı. Ayakta dönemiyorum bile. Pazar günü telefon görüşüne çıkamayabilirim.
Babasının A K P iktidarını kastederek bunlar Allah'ı tanımıyorlar, Allah korkusu yok bunlarda sözleri dikkat çekiciydi. Mustafa Koçak fazla vaktim kalmadı demişti ve dediği oldu. Aynı günün gecesinde ölüm haberi geldi. Tıpkı grup yorum üyesi Helin Bölek gibi o da adaleti yaşatmak için başlattığı ölüm orucu sonucu hayatını kaybetmişti. Peki Koçak neyle suçlanıyordu? Mustafa Koçak, gizli tanığın ifadelerine dayanarak savcı Kiraz'ın öldürülmesi olayında silah ve yer temin etmekle suçlanıyordu. Gizli tanığın ifadesiyle gözaltına alındı. dört Ekim iki bin on yedi tarihinde tutuklandı. on bir Temmuz iki bin on dokuz tarihinde ise anayasayı ihlal suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Avukatı Ezgi Çakır'a göre dosyada tek maddi delil yoktu. Müebbet hapis cezası gizli tanık Cavit Yılmaz'ın ifadelerine dayanılarak verilmişti. Dosyaya daha sonra dahil edilen gizli tanık Cavit Yılmaz, tahliye edildikten bir süre sonra yurt dışına çıktı. Almanya'da bulunduğu sığınmacı kampından mahkemeye ilk ifadelerini tehditler altında verdiğini belirttiği bir mektup yazdı. Mektubunda sosyal medya paylaşımı sebebiyle hapse atıldıktan sonra psikolojik işkenceler ve tehdit altında Mustafa Koçak'ın Kiraz'ın öldürülmesi olayında silah ve yer temin ettiğini söylediğini itiraf etti. Ancak mahkeme söz konusu mektubu değerlendirmeye bile almadı. Avukatların Yılmaz'ın tekrar dinlenmesi isteği ise dosyayı sürüncemede bırakacağından reddedildi. Mustafa Koçak baştan beri kendisine yöneltilen suçlamaları reddetti. Gizli tanığın ilk ifadelerini kabul etmesi için kendisine baskı yapıldığı gerekçesiyle cezaevinde açlık grevine başladı. Ardından açlık grevini ölüm orucuna dönüştürdü. Söz konusu dönemde Mustafa Koçak'a yönelik işkence iddialarını babası Hasan Koçak şöyle anlatmıştı. Mustafa'nın gözaltına alınmasından iki gün sonra haberimiz oldu. Bizi görüştürmediler. Mustafa itirafçı olsun diye on iki gün boyunca gözaltındayken işkenceye maruz kaldı. Mustafa kafasına teneke geçirip coplandı. Daha sonra Mustafa'yı ensesinden sırtına sıvı dökerek dondurucu odaya koydular. Mustafa'dan kendi belirledikleri isimler için imza talebinde bulundular. Mustafa söyledikleri isimleri tanımadığı için daha fazla işkenceye maruz kaldı, hamile ablasına tecavüz edilmekle tehdit edildi. Mustafa haksız yere kimsenin ocağına ateş düşürmez, diyor İlker Doğan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.